Tekrar herkese merhabalar. Evet, on sekiz Ekim. Ee, özellikle Pegasus, ee, yani geçen hafta e, yanılmıyorsam ikinci gün veya üçüncü günde e, on ikilerde bu hisseyi e, bir dip süreci ve bu dip sürecinin arkasından oluşabilecek tepkilerden bahsetmiştik ki çok sert tepki sonrası gelen satış ama ortalamaların üzerinde kaldığı için bu hareketli ortalamanın da üzerinde kalmış olması önemliydi. Cuma günkü kapanış yine ortalamaların üzerinde ve e, tutunan bir güne göre, bir gün öncesine göre yukarı giden bir harekette temsil etmişti ve e, bu hareketin devamını geldiğini görüyoruz. Yani bir dip süreci halihazırda bu hissede devam ediyor. Bu dip sürecinin bir trend oluşturması, trendin uzun süreli düşüş trendinin e, uzun süredir devam eden iki buçuk yıldır hatta üç yıldır halka arzdan sonra devam eden düşüş trendini düşündüğümüzde e, dip süreci de çok uzun süreli e, bir e, zaman diliminde e, tamamlanabilir. Yani şu an için gelen bu yükselişler zaman zaman tepkilere neden e, tepki yükselişleri olarak algılayacağız. Kademeli şekilde yukarıda on üç yetmişler, e, on dört elliler, e, belki on beşlere kadar olabilecek bir tepki sürecinin içine girdiğini söyleyebiliriz ama bu e, süreç belki şöyle hatırlayacak olursak Temmuz'dan beri devam eden bir düşüş, e, sert düşüş sonrası dip süreci söz konusu. Dipler birbirinin üzerinde oluşan yükselişler son dönemin en yüksekleri. Bu önemli. Ortalamaların üzerine hareketler devam edebilir. Bu anlamda e, biz bu hissenin e, yükseliş trendinde değil de uzun süreli düşüşün sonrasında önemli bir tepki e, dip süreci içinde olduğunu ve tepkilerin zaman zaman daha da güçlenebileceğinden bahsetmiştik. Diğer yorumlarımıza da burada bakabilirsiniz. Eğer bugünkü, dünkü daha doğrusu kapanışı on iki sekseni dikkate alacak olursak hemen Pegasus'u bir yorumlamaya çalışalım değerli arkadaşlar. on iki seksen dedik. E, haftalıkta aynı şekilde e, kapanışı on iki on yedi kapanışını dikkate alacak olursak daha önce de bahsetmiş oluruz. on iki kırk beşler üzerinde on iki e, altmış sekizlere ihtimalden bahsetmiş. Bunun da geçildiğini görüyoruz. Aylıklar tarafına baktığımızda özellikle bu hissede e, daha yıllık ve aylık karşılaştırması yaptığımızda e, oldukça aslında e, yüksek potansiyel hedeflerin olduğunu, bu tepkilerin devam edebileceğini söyleyebiliriz. on iki altmış sekiz üzerinde kaldığı müddetçe on iki doksan iki yarın da bu anlamda önemli olacaktır. seksen altı üzerindeki hareket on iki doksan iki doksan dört hareketini getirebilir. Biraz daha ay, aylık bazda düşündüğünüzde on üç on iki e, hatta biraz daha yıllıklar tarafına dönecek olursak, yani bu dip sürecinin tepkinin ne kadar, nereye kadar devam edebileceğini e, yorumlayacak olursak e, on üç E, on ikinin üzerinde dediğimiz gibi on iki altmış sekizin üzerindeki hareket on üçleri çağıracaktır. Böyle bir durumda on üç yirmi altı, on üç kırk beş ihtimali, kırk altı ihtimali şu seviyeye kadar yükseliş Pegasus'ta beklenebilir. E, bu anlamda önemli. E, özellikle salı günkü hareketlerin dünkü o sert yükselişin ardından belki bir on iki seksen altı üzerini deneyip tekrar bir e, dinlenme, geri çekilme söz konusu olabilir ama genel trend açısından evet on iki altmış yedinin geçilmiş olması önemli. on iki altmış sekizin de geçilmiş olması çok önemli haftalık aylık bazda. on üçler ve onun üzerini deneyen bir hareket görebiliriz. Tablomuzdan siz kendiniz yıllık, aylık, e, haftalık, e, hatta günlük tablomuza bakarak nereye gidebileceğini kendiniz yorumlayabilirsiniz. Evet, buradan isterseniz hemen Turkcell'e dönelim. Turkcell'de e, aslında güçlü gördüğümüz kağıtlardan biriydi. Burada dip sürecinden bahsediyorduk. Hatta e, şunu söyleyebiliriz. Pegasus benzeri bir hareket tepkiden sonra bir düzeltme içinde olduğunu hala görüyoruz. Ama Turkcell'de de benzer bir hareketten bahsetmiştik. Şu an için bu yapının hala dip süreci içinde olduğu, önümüzdeki günlerde tekrar Turkcell'de de e, yukarı yönlü bir hareket ihtimalinden bahsedebiliriz. Kapanışı eğer dokuz sekseni dikkate alacak olursak bugün özellikle dokuz yetmiş dört dokuz yetmiş yedi önemli destek aralığı. E, haftalık bazda özellikle e, geçen haftaki dokuz doksan bir kapanışını dikkate aldığımızda dokuz seksen bir, dünkü kapanışa bakalım, seksen seksen bir bölgesinin önemli olduğundan bahsediyoruz. Eğer seksen bir altında bir gün daha kalacak olursa dokuz yetmiş bir ihtimalle gündeme getirebilir. Ama burada, buranın çok güçlü bir destek olabileceğinden aylık tablolara baktığımızda, yıllık tablolara baktığımızda özellikle e, bu hissede dokuz doksan sekiz altında ancak aylık kapanış oluşması lazım ki biz daha aşağıları konuşalım. Şu an için bu ihtimalden e, uzak olduğunu düşünüyoruz. Hatta dokuz doksan sekiz üzerindeki hareketin e, on seksen üç, on iki altmış üçlere kadar önümüzdeki e, birkaç ay içinde potansiyel hedefi taşıdığını söyleyebiliriz. Günlüklerde özellikle dokuz seksen kapanışını dikkate aldığımızda yetmiş dört yetmiş yedi önemli destekliyoruz. dokuz seksen altıya doğru tepki, hatta bu seviyenin üzerine bir tepki ihtimalinden bahsedebiliriz. Haftalıklara baktığımızda şu an için bir sorun olduğunu zannetmiyorum. Yani görmüyoruz. E, haftalıklar tabii ki bir önceki hafta zayıflamış. E, haftaya da zayıf başladı ama sonuç itibariyle burada e, önemli bir destek bölgesi. Son e, dip bölgeyi dikkate aldığımızda neredeyse Ocak ayından bu aya devam eden dokuz aylık önemli bir destek bölgesinde olduğunu, burada tutunma isteğinin devam ettiğini, de, de, devam edebileceğini de söyleyebiliriz. Tablo bu noktada e, takip edilebilir. Hemen isterseniz buradan Turkcell'den sonra e, bir de Enka'ya bakalım. Enka'da e, daha önce de bahsetmiş olduğumuz endeksten daha güçlü, ortalamaların üzerinde. Özellikle bugün Salı günü hisse buralarda tutunmak isteyebilir. Böyle bir durumda biz e, evet beş ve beşin üzerine doğru bir hareketten bahsedebiliriz. Özellikle dört altmış dört kapanışını eğer dikkate alacak olursak Enka'da e, gerek haftalıklar bazında, haftalığa baktığımızda dört altmış yedi kapanışı söz konusuydu. dört altmış yedi demek e, aşağıda dört elli yedi, dört kırk yedi önemli destek bölgesi ama buraya kadar en azından şu anki e, tabloya baktığımızda gerileme isteği yok. E, hemen seanslıklara dönelim. Seanslıklara bakalım. Sıkışan bir hareket, gayet olumlu diyoruz. Saatlikler tarafına baktığımızda evet, saatlikler tarafında da gayet olumlu. Ama günlük e, yorum noktasında bir değerleme yapacak olursak dört altmış bir kuvvetli destek, dört altmış iki bu bölge üzerinde kalmak isteyebilir. Hareketin yarın, yani e, salı günü daha doğrusu daha güçlü bir hareket başlatması için dört altmış yedi üzerinde saatlik bir, bir, bir buçuk saat kalması bile yeterli olacaktır. dört yetmiş üç ve bunun üzerinde e, hafta içinde e, dört doksan yedi hatta beşlerin üzerine gidebilecek bir hareketi başlatabilir. İlk etapta tabii geçmesi gereken seviye dört yetmiş yedi, dört seksen yedi. Mavinin üzerindeki her günlük kapanışta beşlerin üzerini konuşuyor olacağız. Şu anki tablo olumlu olmaya devam ediyor ama bugün çok önemli Enka'da. Bundan bahsedebiliriz. Evet, buradan da isterseniz uzunca bir süredir dikkate değer bir hisseden bahsediyorduk. Petkim. Evet, Petkim'in zayıflama eğilimi devam ediyor. Aynı daha da önce işaret etmiş olduğumuz üzere Petkim'i dört altmış ikiden beri biz dört otuzlara, dört yirmi beşlere çekilebileceğinden bahsetmiştik ki görüldüğü üzere dört yirmi beşlere kadar çekildiğini görüyoruz. Yani çok da önemli ortalamaların kırıldığından bahsedebiliriz. dört otuz dört Petkim'in kapanışı bu noktada değerlendirdiğimizde halihazırda ortalamaların altında. Ama yukarıda dört kırk iki çok önemli, görüldüğü üzere önemli bir hareketli ortalama ve daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi tam şu noktadan, yani yirmi sekiz Eylül'de bu hisseye dikkat, satışlar ciddi anlamda gelebilir ve sertleşebilir. Nereye kadar? dört yirmi dört otuz bölgesine kadar kademeli bir şekilde demiştik. Evet, önemli bir dönüş süreci bu. Haftalık aylıklar tarafında da tablonun bozulduğunu düşünecek olursak bu hissede e, aslında kısa vadede şöyle söyleyebiliriz. E, dört yirmilere yaklaştıkça bir dip çalışması, yatay bir süreç e, karşılığını e, görebiliriz. Biraz daha şu an için e, bizim e, dört altmış ikiden hemen o tarihten bu tarihe, yani beklemiş olduğumuz ortalama düşüşü de eğer dikkate alacak olursak neredeyse yüzde sekize yakın bir düşüş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu bizim için şu an için yeterli. Ee, ama yine de bu bölgede, yani dört yirmi dört otuz bölgesinde gezen bir dip arayışı devam edecek gibi gözüküyor kısa vadede. Bundan bahsedebiliriz. İsterseniz hemen buradan bir Tüpraş hissesine dönelim. Tüpraş hissesi, evet, Tüpraş'a baktığımızdan aslında çok önemli ortalamaların hala e, civarında gezildiğini görüyoruz. Zayıflama eğilimi olsa da tekrar bir tepki verdiğini görüyoruz ki bu önemli bizim için. Hemen buradan seanslık tabloya dönelim. Seanslığa bakalım. Evet, sıkışan bir hareket. Halihazırda olumlu e, olma isteğini, en azından dipten kurtulup tepki isteğini koruduğunu görüyoruz ama e, yukarıda görmüş olduğumuz seviyeler e, gerçekten önemli.
altmışların üzerine şu an için atamadığını görüyoruz. O gelen satışın ardından altmışların üzerine atamamış olması önemli ama e, sanki bugün önemli günlerden biri olacak gibi gözüküyor. E, ortalamaların altında zayıflaması önemli ama en azından yarın elli dokuz elli altında yapılacak bir kapanış biraz daha satışı getirebilir. Zaten biz uzun süreli bir dip sürecinden bahsetmiştik. Zaman zaman tepkiler normal dedik. Teşekkür ediyoruz.